Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Amerika'nın milyarlarca dolarına Türkiye darbesi geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Avrupa için Türkiye'de bir doğal gaz merkezi kurmak istediğine yönelik açıklaması ilk önce Amerika'yı rahatsız etti. Müttefiklerimizi enerji kaynaklarını çeşitlendirmeye ve Rusya'ya olan enerji bağımlılığını azaltmaya yönelik adımlar atmaya çağırıyoruz diyen ABD Dışişleri Bakanlığı temsilcisi yardımcısı, Türkiye'ye yönelik yaptırım tehdidinde bulunmaya kalktı. Rusya-Ukrayna savaşı sonrası ambargo ve yaptırımlardan dolayı enerjide zor duruma giren Avrupa'ya Amerika milyarlarca dolarlık sıvılaştırılmış doğalgaz satacaktı. Bununla ilgili Mart ayında ABD ve Avrupa Birliği arasında bir anlaşma da imzalanmıştı. Şimdi ise Putin'den gelen Türkiye'de enerji merkezi teklifinin ilk olarak ABD'yi rahatsız etmesinin arka planında ise bu sıvılaştırılmış doğalgaz satışının planının bozulma korkusu olduğu belirtiliyor. Dışişleri Bakanlığı temsilcisi yardımcısı, ABD olarak müttefiklerimizi enerji kaynaklarını çeşitlendirmeye ve Rusya'ya olan enerji bağımlılığını azaltmaya yönelik adımlar atmaya çağırıyoruz. Özellikle Türkiye özelinde uzun vadeli enerji güvenliğini güçlendirme çabalarına yardımcı olmak için Türkiye ile yakın bir şekilde çalışıyoruz dedi. Türkiye'ye yaptırım uygulanması konusunda atıfta bulunuldu. ABD'li yetkili, Türkiye'ye ve tüm müttefiklerimize, ortaklarımıza kimsenin yasa dışı Rus varlıklarını veya işletmeleri için güvenli bir limana dönüştürülmemesi gerektiğini açıkladık ve bunu yapmaya devam edeceğiz değerlendirmesinde bulundu. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.